Element snap'inde elementlerimizi seçebilir ve bu seçimi kaydedip bir sonraki komutlarda kullanabiliriz. Elementlerimizi seçelim ve Save Selection Set komutuna tıklayalım. Element seçimine bir isim verelim ve kaydedelim. Seçim grubumuzu Load Selection Set ile çağırabilir ve komutlarımızda kullanabiliriz. Yüz snap'inde de parçalarımızdaki yüzleri seçebilir ve bu seçimi kaydedip bir sonraki komutlarda kullanabiliriz. Kaydetmek istediğimiz yüzleri seçelim ve Save Selection Set komutuna tıklayalım. Yüz seçimine bir isim verelim ve kaydedelim. Seçim grubumuzu Load Selection Set ile çağırabilir ve komutlarımızda kullanabiliriz. Kenar snap'inde de parçalarımızdaki kenarları seçebilir ve bu seçimi kaydedip bir sonraki komutlarda kullanabiliriz. Kaydetmek istediğimiz kenarları seçelim ve Save Selection Set komutuna tıklayalım. Kenar seçimine bir isim verelim ve kaydedelim. Seçim grubumuzu Load Selection Set ile çağırabilir ve komutlarımızda kullanabiliriz.